Bunu YouTube'a koyacağım belki.
Ne bu?
Okulun Son Günleri adlı vlog. Vlog yapacağım. Orada olacaksın. Son bir finalim kaldı. Sabancı'daki son finalim.
CS 401 alana kadar.
Again. Evet arkadaşlar. Bugün CS 401 çalışıyoruz. Ve biz 4. sınıfız ve bu dersten kalırsak okulumuz uzuyor. <laughs>
Ve bitimiz yok.
Evet, bizim okulda büt de yok. Can 25 alsa geçiyor. O yine iyi. <laughs> Benim en az 40 almam lazım diye düşünmekteyim. Hesaplarıma göre. Kalan saat
36 falan.
36 saat falan, evet.
Yok daha az, 35 33.
Çok güzel. Şimdi ödev yapıyoruz. Evet, başladık.
Average rotation delay de aynı kalıyor.
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar. Rotation delay'imiz sabit.
Hadi hadi tamam.
A, B, C, D, E, F. Aynı storage.
Ben 550 diyorum. Sen kaç dedin?
630 mu?
Öyle bir şey dedim. Ben 550 diyorum.
840'tan 210 çıkar 630.
Ha, girdik.
Hadi.
Kanka, neyine girmiştik?
Hiçbir şeyle.
İşte böyle kolpa bir adamsın.
Kolpa diye hiçbir şeyle girmedik.
Evet, hiçbir şeyine girmedik kanka ama yani tebrik bekliyorum.
Kayıtlar var. <laughs> Tebrik ederim.
Açıkçası. Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Ece bu sınavdan yarın 100 alıyor manifest.
Dün sabah.
Neye borçluyuz bunu? Video mu? Evet, video. Kanka hep poz veriyorum ya.
Ben çıkıyor muyum çıkmıyor muyum anlamadım. Çıkıyor muyum ben?
Çıkıyorsun. Bunu YouTube'a koyacağım belki. YouTube'a mı? Belki.
Yapma.
Selam. Şimdi son finalim değil ama ondan önceki finalime giriyorum yani. Sondan ikinci finalim. Evet. Okul hayatım bitiyor. Çok garip. Evet. Finalimden de çıktım ve son bir finalim kaldı okulun bitmesine. Ve tabii bitirme projem de var. Ama olsun.
Sarmaz.
Gülümseyin.
Ne oluyor ya?
Okulun son günleri adlı bir vlog yapacağım. Orada olacaksın. <laughs>
YouTube mu?
Sakın bir daha
Ne bu? YouTube bu.
Evet, size atarım.
Ne bu?
Okulun son günleri adlı vlog.
Belki de son kez bu kadar kişi böyle bir yemek yiyoruz.
Son akşam yemeği mi?
Evet arkadaşlar, bugün hayatımda biraz abartı oldu. Sabancı'daki son finalime <laughs> girmeden bir gün öncesindeyiz. Okulum bitecek umarım. O yüzden son günlerim Sabancı'da. Can da yanımda. <laughs> Şimdi ders çalışmaya gidiyoruz. Kendimi motive etmem gerekiyor. Romantize etmem lazım hayatı ve son kez ders çalışacağımı <laughs> düşünmem gerekiyor. Ve kendimize kayısı aldık. <laughs> Bu kadar. Görüşürüz. Şu anda IC'de son çıkışım olmasını manifestliyorum. Selam. Şimdi bugün Sabancı'daki son finalim. Umarım arkadaşlar, bunu hep umarım diyorum. Yanlış manifestlemek istemiyorum. Starbucks'a gidiyorum. Böyle Can'la buluşacağız. Ondan sonra sınavımız 4'te olduğu için sınava çalışmaya devam edeceğiz. Böyle. Şimdi son sınavımıza umarım çalışıyoruz.
Son final öncesi.
Bugün bir farklılık yaptık. Bu arada normalde hiç burada çalışmıyoruz. Bu çok yalan bilgi yani, hani normalde hiç çalışmadığım bir yerde çalışıyorum ilk kez ama bunu videoya koyacağım.
Yer yok.
Neresiydi burası? Esel'in bahçesi.
Eser.
Hazırlıkların bahçesi yani. Böyle. Burada banklardayız ama sesli çalıştığımız için buradayız. Yoksa çok uygun bir yer değil bence çalışmaya. Bu kadar. Son finalimize giriyoruz.
Last of Menis.
A few moments later.
Aldım.
Şu anda 2025'ten sesleniyorum. Bu videoyu yeni editledim. Editim yeni bitti. O kadar da uğraşmadım aslında ama videoların hepsini unutmuştum. O yüzden biraz uzun sürdü. Yani çok güzel bence hala izlediğimde. İşte umarım son sınavım falan diyorum ama bitmese de olurmuş. Şimdi Editor's Cut kesilmiş sahneleri izleyeceksiniz. Hepsi saçma ama çok video bulamadım açıkçası. Bunlar sadece bulabildiklerim. Bunları birleştirdim. Görüşürüz. 2, 3. Kahvemizi göster. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.